Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle pırasa çorbası yapacağız. altı ay ve üzeri bebekler için öğlen yemeği olarak düşünebilirsiniz. Ya da akşamdan da verebilirsiniz. <clears throat> Malzemelerimiz de yarım havuç, yarım pırasa, bir tatlı kaşığı tel şehriye, bir çorba kaşığı zeytinyağı, iki bardak su şeklinde olacak. Şimdi öncelikle iki bardak suyu tenceremize koyacağız arkadaşlar. İçerisine pırasalarımı koyuyorum. Ve havucumu şu şekilde küçük küçük dilimler haline getiriyorum arkadaşlar. Bunlar iyice yumuşayana kadar kaynayacak, pişecek arkadaşlar. Bunu ocağa alıyorum. Bunlar kaynadıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Sebzelerimiz birazcık yumuşamaya başladı arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı tel şehriyemiz vardı. Onu atıyoruz. Biraz daha pişireceğiz. Tel şehriyeler tamamen olduktan sonra bir çay kaşığı zeytinyağını atacağız. Devam edeceğiz sonra. Evet arkadaşlar, şimdi öğlen yemeğimiz hazır. Bu şekilde çok fazla inceltmedim blenderda. Biraz püreli bıraktım, taneli bıraktım ki ileride yeme, yeme zorluğu olmasın diye. Bu şekilde hazır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.